Arkadaşlar hepinize merhabalar. Biz bugün çocuklarla çok güzel bir parka geldik. Girişte bizi böyle rengarenk bir tünel karşıladı. Şimdi onun içerisinden geçiyoruz. Arkadaşlar bu parkta Rafadan Tayfa ve ekibiyle karşılaşacağız. Hatta burada hatırlarsanız Rafadan Tayfa'nın çizgi filminde Göbekli Tepe diye adlandırılan bir yer vardı. Sanıyorum burayı canlandırmışlar burada. Şimdi diğer yerlere bakacağız. Bakalım. Evet arkadaşlar, Rafadan Tayfa ve ekibinin olduğu bir park burası. Çok güzel. Arkadaşlar burada Basri amca var. Ömer Asaf hatırladın mı Basri amcayı? Evet, orada böyle huysuz aksi bir amca vardı. Hatırlıyor musun?
Niye var?
Evet, bakın burada da bisikleti tamir eden bir usta vardı. Peki bu ustanın adı neydi çocuklar?
Onun da adı şey.
Neydi? Saadettin Usta. Hatırlıyor musun? Bisikleti böyle tamir eden bir amca vardı. İşte o amca bu Ömer Asaf. Bak. Gördün mü Yiğit Taha?
Neden bisiklet?
Arkadaşlar bu karakterin adı neydi? Ben hatırlayamadım. Ömer Asaf, Yiğit Taha hatırlıyor musunuz siz?
Rüstem abi.
Rüstem abi hatırlıyor musunuz? Köfte ekmek yapıp satıyordu o da. Rüstem abi merhaba. Bakın size merhaba diyor. <laughs> Gördünüz mü? Gelin gelin bakın burada ne varmış? Nuri Bakkal varmış. Ömer Asaf baksana. Kamil de Nuri Bakkal'ın içerisinde oturmuş müşterilerini bekliyor. Gördünüz mü? Gelin Kamil'e bakalım. Buradan birkaç alışveriş yapalım. Gelin Ömer Asaf.
Bu da tamam.
Evet gelin gelin bakın. Merhaba Kamil, kolay gelsin. <laughs> Biz çocuklarla senin yanına geldik. Birkaç eksiğimiz vardı, onları almaya geldik. Bize yardımcı olur musun?
Bu seçti.
<laughs> Onu mu seçtin? Başka ne seçtin? Bu markette her şey varmış bakın. Başka ne alacaksın?
Su çekti.
Su al. Başka? Yiğit Taha, sen ne almak istersin?
Çilek aldım, çilek aldım.
Çilek aldın. Karpuz alalım bir tane.
Bak karpuz.
Tamam, şimdi Kamil'in yanına koyun, hesaplasın bize. Borcumuz ne kadar söylesin. <laughs> Hadi çıkalım mı buradan?
Bak tümseklerde de var.
Evet anneciğim, hadi çıkalım mı buradan? Gelin gelin. Bakın burada başka kimler varmış. Bak Ömer Asaf baksana. Hayri'ye bak. <laughs> Hayri.
Arabasını kim yapmış?
Evet, arabasını anneciğim onlar satın almış. Bak bak Akın'a bak Ömer Asaf. Bu da Akın. Hayri ile Akın yan yana. Bak burada Yumak var, Kamil var, Mert var. Hale ve Sevim de buradaymış, gördün mü? <laughs>
Hadi gel o tarafta.
O taraflara gidelim. Hadi hadi gel.
Buraya.
Tamam anneciğim gel bakalım. Gelin hadi, dikkat edin. Dikkat edin anneciğim. Gelin. Hadi Yiğit Taha bakalım oralara da.
Bak.
Çocuklar burada pek bir şey yok galiba. Dışına çıkalım mı bu parkın? Bakalım başka neler karşılayacak bizi. Gidelim mi? Burada da çok güzel evler var. Evet, kapısını kapatmışlar anneciğim. Parka gidelim mi Ömer Asaf? Dışında bir park var. Oraya mı gidelim? Hadi gel, hadi gelin. Yiğit Taha gelin hadi. Diğer taraftan anneciğim, şu karşıyı takip edin. Şuradan anneciğim hadi. Hızlı hızlı gidelim bakalım neler karşılayacak bizi. Ben çok merak ediyorum. Hadi gelin. Hadi Yiğit Taha koş abinin yanına anneciğim. Buradan mı çıkılıyormuş? Evet, buradan çıkılıyormuş. Gel bakalım Ömer Asaf, Yiğit Taha. Bakalım orada neler varmış. Hadi gidelim oraya, gelin. Gelin gelin. Burada minicik evler var arkadaşlar. Bakar mısınız? Nereden gidelim? Oradan mı buradan mı? Bence şuradan gidelim. Gelin hadi. Direkt parkın içine girelim, olur mu? Gelin hadi. Arkadaşlar biz bu parkı çok sevdik. Bu parkta Rafadan Tayfa ve ekibiyle karşılaşıyorsunuz.
Anne oraya gidelim.
Çok heyecan verici bence. Oraya mı gidelim? Hadi gelin. Aa, bakın burada bir abi oturmuş bekliyor. Gördünüz mü?
Neden anne?
Anneciğim bilmem. Bakın orası da su kuyusu.
Evet.
Evet. Su yok ama.
Acaba
<laughs> Hadi gelin diğer taraflara bakalım çocuklar.
tehlikeli.
Evet, tehlikeli. Bakın orada bir değirmen var. Ömer Asaf baksana. Bak su değirmeni Ömer Asaf. Yiğit Taha gördün mü? Buradan da su çıkıyor.
Çabuk çabuk.
Evet, gelin bakalım. Burada küçücük evler var arkadaşlar. Ömer Asaf şu deve bakar mısın? Kocaman bir dev adam. Yiğit Taha gördün mü? Sizin bilmem kaç katınız belki de. Kocaman dev. Bakar mısınız? Bakın burada da Keloğlan'la eşek var. Gördünüz mü?
Anne.
Gelin bakalım, gelin.
Evet.
Gelin hadi.
Gel oraya bakalım.
Gel bak, gel gel. Bak Keloğlan'a bak. Sen de eşeğe binmek ister misin?
Ben oraya baktım.
Ha? Oraya mı bakalım? Hadi gel gidelim.
Anne bak. Ağaca çıkmak istiyorum.
Bakın burada da bir şato var. Bak Ömer Asaf, Yiğit Taha bakın. Çok güzel bir şato var.
Anne ağaca çıkmak istiyorum.
Hadi gelin ağaca bakalım. Hadi.
Gelin bakalım.
İnsanları yiyebilir.
Ömer Asaf baksana, o ağacın da gözleri, kocaman burnu var. Gördünüz mü Yiğit Taha, Ömer Asaf?
İnsanları yiyebilir mi?
Yok anneciğim, o sevimli bir ağaç. Neden insanları yesin ki? Bakın arkadaşlar.
Anne üstüne açık.
Kocaman dalları, upuzun bir burnu var bu ağacın. Ömer Asaf baksana. Anneciğim bunun üstüne çıkılmaz ki. Bu gerçek bir ağaç değil çünkü. Sen bunun üstüne çıkarsan kırılabilir anneciğim. Arkadaşlar bakar mısınız? Gözleri, burnu, ağzı olan bir ağaç.
Sinirlenir mi?
Evet, sana kızabilir. Neden üstüme çıktın diyerek sana söylenebilir. Arkadaşlar biz bu parkı çok sevdik. Detaylı konumu ben açıklama kısmına bırakacağım. Gelmek isteyenler konuma yazarak gelebilirler. Çocuklarınızı güzel vakit geçirmeleri için buraya getirebilirsiniz. Çok güzel bir park. Çok beğendik. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bay bay yapar mısınız? Bay bay arkadaşlar.